Beyler şehirde neler oluyor lan? Oğlum bir Zodiac'tan <laughs> çıktım. Bu ne? Ne VS var burada? Polonyalı hainler, şerefsizler gelmiş. Gelin lan buraya. Hayırdır oğlum? Kardeşim bizde de yarılı itemler, VS'likler yok ama yüreğimiz yeter diye düşünüyor ve şu adamı 3.5K'mı da yapıştırıyorum. Yaşamımız yok ama yüreğimiz yeter. Hayırdır oğlum siz? Kardeşim zamanla Kurtuluş Savaşı'nda da ekipmanlarımız yoktu ama ananı satayım ölüyorum. Dur dur bir dakika. Zamanında Kurtuluş Savaşı'nda da ekipmanlarımız yoktu ama bu millet yüreğiyle savaştı ve kazandı, bu ülkeyi kurtardı. O yüzden gel lan buraya iyileştirmeceye. Oradan uzaktan uzaktan vurmak yok. Gel buraya oğlum. Hayırdır? Siz kimin köyüne geliyorsunuz? Yalnız şaka maka bu savaşları görmeyeli var ya o kadar uzun zaman olmuştu ki şu savaş, bak ben normalde böyle savaşlara çok katılmam. Yaşam döner ama şu savaş harbi çok zevkli. Şurada bir şeyler oluyor. Bu lavuk full kılıcı takmış ama ona rağmen 1.5K vuruyorum ben buna delicili. Kazanıyoruz beyler, kazanıyoruz, öndeyiz. Şuraya bak. Full mavi bayrak var. Kazanıyoruz. Sandıkları terk etmeyin. Aramızda kalsın ama kazanıyoruz. Yani öyle elim 1.35 kuruyla gelip burada kardeşim kur farkından yararlanayım mararlanayım yok. Gel lan buraya. Yat lan aşağı.